Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? 14.000 kupa oluyorum arkadaşlar. Hayırlı olsun. Şu megayı açacağız. Maç girelim be. 5 kupa gerek. Hadi bakalım. Bu arada bu videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abonelerimiz düştü. Sen de abone ol. Ailemize katıl. Güzel videolarla devam edeceğim. Sakın ha YouTuber olacağım deyip yarı yolda pes etmeyin, tamam. Benim abonem bir bile olsa ben pes etmeyeceğim. Yani bir şey deyip pes etmeyin. Neyse, konumuz bu değil. Sizinle de abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atana efsanevi çıkıyormuş. Google'dan araştırayım. Google amca dedi. Yani ben demedim. Google amca dedi. <laughs> Google dedi. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bu maç düzgün oynamam gerek. Kaça girmem gerek? İlk dörte gireceğim. İlk dörte girmem gerek. Burada Bull var. Çok heyecanlıyım. 14.000 kupa. Hayırlı olsun. Ho diyen kişilere kalp atacağım yorumlarda. Lan. Int. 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 Çok güzel. Int çekmiyor bazen. Ama yine de çekiyor int amca. Int amca sağ olsun. Evet arkadaşlar, geldim. 4 kişi kaldı. 3 kişi kaldı. Öldür beni sen de. Öldürmeyeceksen ben seni öldürüyorum. <laughs> Tamam, ben gaz ölmeye gidiyorum. Lan öldüm. Tamam. Ve arkadaşlar. Çıkarma. Arkadaşlar ve mega kutuyu açma zamanı. 14.000 kupa. Hayırlı olsun. 14002 yazıyor. 14.002 kupa olduk. Hadi bakalım, açacağım şimdi megayı. Hemen megayı açıyorum. Arkadaşlar açtım ve 5 yazdı. Ama 14.000 kupa oldum ya. <laughs> 5 yazdı işte ya. Neyse, boş ver, sağlık olsun. Ne çıktı lan? <laughs> Frank çıktı. <laughs> Gale çıktı. Herkese bir şey çıkıyor. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir tane daha mega kutu açalım hadi. Bir tane mega kutu açalım. İnşallah.
Hadi.
Hem biriktirelim.
Bu sefer ben açacağım.
Biriktirelim mi yoksa? Açalım mı?
Açalım, sonra buraya kadar gelelim.
Tamam. Ver.
Oraya kadar gelelim.
Arkadaşlar sizin için de bir taktik yapıyorum. Sizin için bu. Bunu buraya, bunu buraya yapıyorum. Giriyorum. Tutuyla. Bu da sizin için bir mega açacağım.
Bu da bizim için olsun.
Yo, onlar için. Sizin için arkadaşlar. Şu robotu kestim. Bu robotu da keseceğim ve bir tane mega kutu açacağım size. Tamam, bu iki robotu öldürdüm. Geleceğim. Şunun canını 90 binin altına düşüreceğim. 90 bin altı. Tamam, oldu. Şu robotu keseceğim. Ben kesmezsem. Tamam. Şu robotları öldüreceğim. Çok yavaş öldürüyor arkadaşlar bunları. Lan neden bunlar demiyor? Ve öldürüyorum bunları. Kesiyoruz. Kayıtta mıyım? Kayıttayım değil mi? Evet. Lan doğdular yine ya. Kayıtta mıyım diye bakıyorum. Doğdular yine. Öldürelim hemen. Doğmasın arkadaşlar bunlar. Doğduklarında da öldürün. Taktiklerimiz. Daha bir sürü taktiğim var benim. Yani bunlar yapılmış taktik, yaptım ben bu taktiği. İşe yaramış mıydı ya? Çok eskiden, daha bir yıl falan olmuştu. Bir yıl önce falan yaptık. Bu zamanlar 0 kupa gibiydi. Yani ama 250 kupaydı, buradakiler doğdu. Şimdi ortaya ulti at çık. Ultiye at çıktım. Bu arada istediğimiz karakterle yapabiliriz bu karakteri. Ben Stu'yla deneme mağarasına girdim. Yani siz sizin mesela ya 50 mi?
Şunu da var.
Sizin mesela şuradan Byron'da seçebilirsiniz. Colette'de seçebilirsiniz. İstediğiniz karakteri seçip deneyip benim aynısını yapabilirsiniz. Sonra geleceksiniz buraya. Bir tane arkadaşınızı davet edeceksiniz. Mesela ben bunu davet edeceğim. Bu kimse davet edeceğim. Gelmedi. Gelsin be bir tanesi.
Lan gelin.
Ayı. Ayı.
Tamam, biri geldi. Çıkın şimdi arkadaşlar. Çıktınız. Sonra en çok kupalı karakterinizi alın. Peki sotuymuş. Sonra en az kupalı karakterinizi alın. Max'miş. Şimdi mega kutunuzu açın. Ve ne yazacak? 5 yazacak.
Güç puanı çıktı. Güzel. Güç puanı da güzel.
Güzel. Güç puanları çıktı. 1000 altınım oldu.
Puanlar.
Açmayacağım bunları arkadaşlar. Yoksa aksesuarları çıkıyor. Şu Sprout'u bir yükseltelim. Başka hangisini yükseltelim? Video çok uzun olması için yapıyorum bunu. Lan iki tane mega kutu açtık, hiçbir şey çıkmadı la. Kimi yükseltelim? Nani mi yoksa Barley mi? Nani mi Barley mi?
Bence Nani.
Nanik reisimizi ya da yükseltmeyeceğim. Shelly'yi maxlamayacağım. Yıldızı gücü çıkar. O zaman Nanik Bey'e verdik.
Hani burası
Nanik Bey. Tamam arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.
Bir
Beğenmişseniz abone olup like atmayı unutmayın.
görüşmek üzere.
Ve bay bay.